Boğalar aşk anlamında yuva kurmak isteyen boğalar bu ay başlayabilir buna. Ya da bu ay e, evlenecekleri insanla tanışan boğalar olabilir. Bu ay boğalara sosyal networklerini e, daha ön planda tutmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü bekar boğalar için sosyal networklerinden biriyle tanışma fırsatı olabilir.
Hı hı.
E, sosyal çevrelerinden biriyle tanışma fırsatı olabilir. Evli ve ilişkisi olan boğalar, ee, özellikle evli boğalar evle ilgili bir karar verebilirler Melek. Taşınma sürecine girebilirler e, ya da ev tadilatı sürecine girebilirler evli boğalar.
Hı.
Bu konularda e, beş Şubat, yirmi Şubat boğalar için şanslı günler e, bu konularda. Evli boğalar için özellikle. Boğaların aşk hayatı güzel. Yalnız sadece boğalar aşk hayatlarında, ilişkilerinde e, iletişim krizlerini, o Merkür Retro'nun kalıntılarını yaşıyor olabilirler e, ilk günlerde. Özellikle bir iki Şubat'ta iletişim krizlerine dikkat etsinler.
Hı hı.
İş, para, kariyer anlamı boğalar için ani fırsatlara gebe. Boğalar hiç ummadıkları bir yerden, yurt dışından, e, yurt dışı bağlantılı bir işten e, ya da bir kadın arkadaşları vesilesiyle bir iş e, görüşmesinden e, teklif alabilirler.
Hı hı.
E, para anlamında onların da benim kazancım, benim param diyecekleri dönem başlıyor Şubat e, ayında. Yeni kazanç fırsatları gelecek, yeni yatırım fırsatları gelecek boğalar için. İş, kariyer, para anlamında boğalar e, biraz daha e, uyanık olsunlar. Yani o fırsatları yakalamak için biraz daha uyanık olsunlar, değerlendirsinler.
İyi değerlendirsinler.
E, gayet iyi, gayet güzel. E, sağlık anlamında e, sadece boğaların omuz bölgesi, e, boyun bölgesi, e, bu konularda biraz daha dikkatli olsunlar sağlık anlamında.